Evet değerli takipçilerim, <laughs> bugün çekiliş günümüz biliyorsunuz. Onun için ben de çekiliş gününde görevimi yerine getireyim dedim. Nasılsınız? İyi misiniz tekrar? İyi olmanızı Yüce Rabbimden bütün gönlümce diliyorum. Evet, bugün <laughs> artık bir plastikte değil, şöyle bir mor torbada, mor biliyorsunuz zenginliğin ve paranın simgesi, öyle söyleyeyim size. Çekilişi de mor torbadan yapacağım. Bu torba Tory Burch'ün bir torbası. Amerika'da meşhur bir kadının markası. Burada da iki tane T'den oluşan amblemi var. Çok güzel çantaları, ayakkabıları, çizmeleri olan bir marka. Tory Burch. Bu hanım çok sonradan başarı elde etmiş bir hanımefendi, bir marka haline geldi. Ben de onun bu torbasından, bununla ne almıştım acaba? Orada bir şey aldığınız zaman böyle torbaların içinde veriliyor. Böyle şeyleriyle birlikte. Bunun büyükleri de var. Çanta falan almıştım. Onlar da çok şık. Beyaz böyle şeyler ve içinde aldığınız malzemeyi koyuyorlar. Kumaştan bir böyle kese şeklinde. Ne büyüklükte bir şey alırsanız onun büyüklüğüne göre ve böyle de amblemleri oluyor. Küçük veya büyük. Evet. Şimdi bugün çekimimi yapacağım. Çekilişi yapacağım. Bundan sonrakini aldığım tavsiyelere göre her seferinde bir bayanla ilgili bir şey değildi. Bu sefer belki bir süs eşyası olabilir. Ama lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Ne daha çok tercih ediyorsunuz? Ona göre hem bir şey yaparken hem sevilen bir şey olsun istiyorum. Tercihleriniz ne konusunda? Kıyafet mi? Böyle aksesuar cinsi, işte çantadır, öyle bir şey mi? Böyle seramik tipi mi? Mesela eşarp falan da söylendi. Öyle şeyleri de katacağım hediyelere. Böylece ne? <laughs> Hem çekilişlerimize devam edeceğiz hem de böyle eğleneceğiz. Birlikte, hep birlikte hem eğleneceğiz hem vakit geçireceğiz. Şu anda güneş var ama biraz rüzgarlı hava ama çok sıcak, öyle söyleyeyim size. Gerçekten çok sıcak. Mesela ben şu anda burada zor oturuyorum. O kadar sıcak. Fakat bugün sabahleyin uyandığımda havuz kenarındaki şezlongların 2-3 tane kaldığını gördüm. Tabii kışa hazırlık oluyor yavaş yavaş. Ama bu havuz kapanırsa, o şezlonglar oradan kalkarsa, Ben ne hissederim diye bir düşündüm kendi kendime. Çünkü neticede ben böyle civcivli zamanında buraya geldim. Dedim ya su beni çok cezbediyor diye. O su oradan boşaltılırsa, havalar daha karanlıklaşmaya başlarsa <laughs> ne yaparım, ne ederim diye bir düşündüm şöyle. Acaba sıkılır mıyım? İnşallah sıkılmam ama deniz var. Bu arada Nasyonel Park'a da götürmek istiyorum sizi. National Park'a da götürmek istiyorum sizleri. Orada da bir göstermek istiyorum. Ben de gitmedim, ilk defa gideceğim. Yarın bunu yapabilirim herhalde diye düşünüyorum. Ama bütün günümü alabilir. Çünkü merkezden, yani buradan 9 kilometre falan ilerideymiş. O önemli değil ama işte kalk kahvaltı yap, hazırlan, git, çekim yap, gel, onu editle, onu kes, onu biç, onu koy derken çok vakit geçiyor. Evet, böyle yurt dışındakilere Türkiye'den selamlar olsun. Yurt içindekilere Zonguldak Ereğlisi, Bursa, Artvin, Trabzon, Muğla, İstanbul, Beykoz, Mudanya, Gelibolu, her yere sevgilerimi ve dualarımı gönderiyorum. Yurt dışındakiler Allah'ın eli üzerinizde olsun. Çünkü yurt dışında olunca iki kat daha fazla duaya ihtiyacımız oluyor. Evet, şimdi ben çekilişi yapmak istiyorum açıkçası. Bir bakalım bu haftanın talihlisi kim? Bayağı bir içinde şeyler var. Bayağı bir hayli yorum yazan çok. Bir de yorumlar hakkında şunu söyleyeyim. Diyelim ki bir kişiye bir hediye çıktı ve hediyesini aldı ama yorum yazmaya devam ediyor. Onu yine katıyorum. Bu şanstır, kısmettir. Çünkü yorum yazmaya devam ettikçe iyi bir kere çıktı da beklesin değil. Kime çıkarsa bir kişiye iki defa üst üste de çıkabilir. Onun için yazdığı müddetçe insanları yazıyorum. Öyle söyleyeyim size. Evet, şu anda çekiyorum. Evet, <laughs> enteresan. Çekiyorum. Fazla yorum yazanları da söylemiştim nasıl olduğunu. Evet, bu haftanın talihlisi. <laughs> Sevgili Birgül Hanımcığım, göndereceğim çanta hayırlı uğurlu olsun. Paralarla da olsun. Lütfen Instagram adresimden adresinizi, telefon numaranızı, tam olarak adınızı, soyadınızı yazın ki postada problem çıkmasın. Bu haftanın talihlisi sizsiniz.
İnşallah güle güle kullanın. Nacizane bir hediye. Herkesin muhakkak daha güzelleri var. Daha güzel şeyleri var. Daha güzel çantaları, daha güzel elbiseleri, daha güzel malları var. Ama bu gönülden kopan, sizin için, sizi düşünen, düşündüğünü her zaman dile getiren bir kişiden geldiğini bir hatıra olarak kabul edin lütfen. Evet, Birgül Hanımcığıma da sevgilerimi iletiyorum, selamlarımı iletiyorum. Gerçekten daha önceki elbise ve çantada da düşünmüştüm ama bu sefer bu oldu. Üçüncü talihlimiz Birgül Hanım, Hollanda'da yaşıyor kendisi. Ona uzun ömürler, hayırlı ömürler diliyorum. Her istediğinin önüne gelmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Evet, bu talihlimiz de Birgül Hanımcığım. Şöyle söyleyeyim size, biraz etrafa bakınalım çünkü gerçekten bugün biraz etkilendim. Şimdi aşağının şezlonglarını göstereyim size. Gördüğünüz gibi aşağıda bu tarafta birkaç, öteki tarafta birkaç şezlong kaldı. Tabii siz buradan öteki tarafı görmüyorsunuz. Bu beni sabahleyin çok etkiledi. Ben çok kış insanı değilim açıkçası. Hani yazın çok sıcağını sevmiyorum ama kış da bana hüzün veriyor. Çünkü kapalı oluyor. İnşallah burada umuyorum ki Ege'de daha güneşli günler geçiririz. Evet, bu arada zeytinlerimiz oluyor burada. Gördüğünüz gibi. Evet, sokağımız da bu şekilde böyle güneşle haşır neşir bir sokak. Gördüğünüz gibi size bu sokaktan, bu sokakta yaşayan biri olarak <laughs> sevgilerimi gönderiyorum. Öyle söyleyeyim. Evet değerli takipçilerim, bu haftanın talihlisi, bu 15 günün talihlisi Birgül Hanımcığım oldu. Güle güle güzel günlerde çantasını tutsun, çantasını kullansın. Bildiğiniz gibi çantamız bu. Longchamp'in bir çantası. Öyle söyleyeyim. Bal rengi mi desem, ne desem bilmiyorum. İnşallah çok güzel kullanır. Şöyle göstermiştim zaten ama yine de Birgül Hanım'a bol şanslar getirsin. Şurada da bir cebi var. Spor bir çanta. Öyle söyleyeyim size.
Güle güle kullanın Birgül Hanımcığım. Güzel günlerinizde inşallah içine de çok bol para gelsin diliyorum size. Evet, bu şekilde bugünkü çekilişimizin talihlisi belli oldu. Bir dahaki çekilişin hediyesini bu hafta içinde yayınlayacağım. Hayırlı uğurlu olsun. Lütfen kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Allah'ın eli üzerinizde olsun.